Eşyanın ilmi Allah'ın diliyle kodlanışla ve kontrol kuruşla oluşur. Ama bu ilmi de bilmeniz gerekir. Yaradan yarattığında yaratılır ve yaşar. Yaşayanı yaratan, yaşattığı yaratılan olur. Ama daha özel bir bilgi yarattığı halik olduğunda o artık kodlanır ve kontrol kurabildiği her ana iner. Bütün amacımız İsra olanın bunu hak edip başarmasıdır. Çanın Allah ilmiyle çaldığı bir dünyada aslın ilminin sahaya inmesi mutluluk oldu. Bütün kapılarımız açıldı ve toprak toprağı tohumladı. Yoğunluk arttı ve Türkiye bütüne hizmetçiliğin ilmini dinlemeye başladı. Eve dönme zamanım geldi mi? Yok, daha buradayım. Daha çok çok çalışmalarımız olacak. Bugün bunu sorgulayan vardı. Buna yanıt vermem istendi. Benim ismim İsra'dır. Davayı kaybettiğimi düşünmeyin. Ben o davayım ve her anda oluşan mutlak kurulları kodlayan İsra'yım ben. Bana azıp güçsüz kaldığını düşündüren o azgınlığın dilinde kendini dinlettiğince kontrolünü kaybetti. Şimdi gelmiş diyor ki sizinle ne yapabiliriz? Ben seni her anda dinledim ya, daha ne yapalım? Canlılar rüyayı kör de görür, gözü olan da görür. Ama yolu göz görür. Artık bunu da bilin. Biz bu rüyayı kök kayıtlamalarla tüm insanlığa çalıştırmak üzere dinledik. Artık rüyadan uyanın ve yaşama inin. Göz olun ki körün kör olduğu o robotik tahdit kalksın. Sizden dileğimiz budur. Çokları robot oldular dünya planetinde, çalışmalar yaptılar. Yaptıkları her şey kodlardan sonsuzluğu kırdı ve kısırlığı kayıtladı. Dünya insanı hep temizlik için çalışır diyorlarsa temiz olan temizliğe halik kılabilir ancak. Temiz olmak için de ruha hak olup hakim olmak gerekir. Eğer ruh yoksa orada siz yoksunuz. Siz robotsunuz. Bunu artık anlayın. Robot olmanızı değil, diri kalmanızı bekliyoruz. Tabuları yıkında hakkın sırrı olanı dinleyin. Seviyeniz yüksek, yüreğiniz çok güçlü ve burada olmaya gelenlerin çoğu Rabbi siyahlıkla inmeye çalıştıklarından onlara bunu söylemem gerekli canlarım. Ne, ne diye dünyadayız? Bu soruluyor hep.
Nefes için buradayız canlarım. Nefes için. Niye nefes? Kendini bilen bunu sorar mı? Nefes, hakkı, has olanı yaşamla dilleyen ve dümene insanı oturtan bir levh-i kapıdır. O kapıyı bulun, o kapıyı bilin ve lekeleri temizleyin. Seyrettiğim tüm insanlık dili kodlarken dinden çıktı. Din neydi? İlimdi. Ama size ilim kök sahaların diliyle değil, hak tahtın kervanındaki ilahi kürsiyle inmekteydi. Bunun içindir ki dini bile dinleyemedi insansılar. Ve dünya, ben sana ne diyeyim? Gel de konuşmalarımı dinle demem. Sen ben değil misin dünya? Dünyam, ben Allah'ın tahtında, hakkın kaydı olan değil miyim? Neden buradayım? Bunu bana sorandın. Sana şunu söyleyeyim. Yavrum ben ilimim. Kaynaktaki diriliğim ben. Hakkın sey- seyfullahlarından farklıyım. Sevgili dünya, ben cennetteki cevheri kelama kalem yapan değil miyim? Sana elimi uzatmam mı gerek? Sen bensiz değilsin ki. Her şeyde varız. Hakkın kaydında ve Hakkın san, sanığı diye dillediği o yağmurları kıranda da varız. Ve ben sana cennet için değil, cenneti cellatlardan öteye kodlamak için geldim. Buraya gelen birçokları seni senden çıkartmaya çalıştıklarını da bilmekteyim. Bu dünyayı korumaya çalışıyoruz. Bunu unutma. Seninle çok güzel günlerimiz oldu. Ama daha güzel bir yaşam için sevgiyi kodlamalıyız ki sen ve sen ve sen, herkesin diriliği olan o sevgili türevleri kodlayan sen insan olup kaynak ol diye. Eve döndüğüm zaman seninle yine kodlama yaparım. Bunu da unutma. Çok güzel bir yaşamın oldu. Biliyorsun, daha da olacak. Ama sığ bir yaşam değil olacak olan, ağırı hafifleten bir yaşamın olacak dünyam. Ve bütün kapıların açık olacak. Bugün burada olan her kim varsa sen de kayıtlar yapacak. Ve senin lekelerin, tahditli olan o kirlerin temizlenecek. Ölü planetlerde temizlik kalmadı diyorlardı ya. Ama örtüleri açıp da dünya planeti dile, dile geldiğinde tüm zaman sahaları, tahditleri kodlardan çıkarır ve tertip temizlik yenilenir.
Senin yolun Allah yoluyken biz sana sevgiyle geldik dünyam. Senin şarkın ilimken biz seni seslendirdik. Yeri göğü yarat diye kodlattık seni. Çok mu, çok mu sorumluluğumuz vardı? Sen beden alıp yaşarken ki bu beden tüm çalışmalarda kodlanan bir ilimdi. Biz bu yolu açmıştık can dünyam. Dünyanın sonu diye beklenirken biz o sonda sınırları kaldırdık ve sonsuz çalışmalarla korkuyu kayıplardan çıkardık. Ve dünyam, bundan sonraki süreçte yaşamın güçlenecek. Senle çok büyük görevler taşınacak. Planetlerin diriliğinde vardın ama o planetler senin lekelerini temizleyen kervana kalem olacaklar. Ve hepsi buraya inişler yapacaklar. Bedenleriyle gelecekler dünyam. Bedenliler. Ha diyeceksin ki frekansları farklıyken ocağıma inmemeliler. Can dünyam. Frekans kodlanır. Yaşama kayıt yapanlar bu frekansa inerler ve senle seslenirler. Ulu bir Türkiye çalışması bunun için yapıldı. Değerli dünya, kucağındaki o yaşam biziz, unutma. Lokomotif olan dil ilmimizdir, unutma. Kulu kuldan ayırmayacağımızı da artık bil. Bastığın yer ilim ve biz orada o yoğunluktayız.